Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh bilir misiniz? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şairlerinden bir şairdi. Mute kahramanlarından Mute'de üçüncü kumandan olarak şehit olan bir sahabi. O sahabi Efendimiz diyor ki, Kur'an'da da geçer. Ya eyyühellezine amenu amenu billah ila ahir. Orada Resulullah da geçer. Onu anlatan diyor ki Abdullah durur durur diyor millete sorardı. Gel bir saat Allah'a iman edelim. Bir saat sahabi sahabiye soruyor. Ona derlerdi. Biz Allah'a iman etmiyor muyuz? İman ediyoruz ama bir an olsun onu biraz daha tefekkür, onu biraz daha anlama, onu ne yapma? Biraz daha yakınlaşma adına. Çünkü imanda terakki sınırsız. Ma'arafnaki hakkı marifteki ya maruf denilen nokta bu işte. Çünkü terakki sınırsız. Düşünün nasıl terakki sınırsız? Bir kısa bir örnek vereyim size. İnsan o kadar inceliyorlar, inceliyorlar, o kadar bilim dalları kuruldu değil mi? İnsanla alakalı. Hatta insanı parçaladı, o kadar bilim dalı tekrardan kuruldu. Dahilerin içinde de bilim dalları kuruldu. Bir insan için söyleyelim. O kadar kuruldu. Ne kadar tanıyabiliyorlar? Sürekli sürekli yeni şeyler ne yapıyor? Cenab-ı Hak onları keşfettiriyor mu? Keşfettiriyor. Yeni yeni yıldızlar bulunuyor değil mi? Galaksiler bulunuyor. Ne kadar biliyorlar? Sadece mahiyetin uzaklığını biliyorlar. Onun içinde ne var? Bilebiliyorlar mı? Bilemiyor. Scuti yıldızı nereye kaplı mesela? Bilemiyor. Oraya kadar gidemedi ki neyle bilsin yani. Hep uzaktan bakınca oradaki foton ışınlarıyla oradaki belki yüzeysel bazı şeyler biliyorlar. Hatta diyorlar ki kainatın yani evrenin şu anda bilinen en fazla diyorlar yüzde üçü. Yüzde doksan yedi daha bilinmiyor diyorlar. Yani o kadar karanlık boyutta yani senin için. İçinde ne olsa oradan görmen onu bilmen anlamına gelmiyor ki. Geliyor mu? Gelmiyor. Ben karşıda tepeyi görüyorum şimdi. Vay evet tepe. Tepede ne kadar ağaç var, ne kadar ev var, içinde ne kadar insan var biliyor muyum? Bilmiyorum. Daha sen Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukatı tanımıyorken, bilemiyorken, <laughs> senin önündeyken, daha bunu bilemiyorken nerede kaldı ki Cenab-ı Hakk'ı bileceksin yani. O yüzden oradaki bir sınırsızlık var. Cenab-ı Hak oraya sınır koymamış sürekli. Hatta bu terakkiyat cennette de devam edecek yani. Mağarafnaki olayı devam edecek. Sürekli sürekli bir tanıma, sürekli sürekli bilme olayı var. O yüzden Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh Abadele-i Seba'dandır. O diyor ki sahabeleri görünce gel diyor Allah'a bir saat. O saat orada an anlamında bir an diyor ne yapalım? İbadet edelim diyor yani. Bir an diyor Allah'a iman edelim diyor. Ya eyyühellezine amenu amenu billah. Allah Kur'an'da ne diyor biliyor musun? Ey iman edenler, Allah'a iman ediniz diyor. Devamında Resulü ne de söylüyor onu yani. Bak onu orada saklamış. Demek ki abi buradaki sırlardan biri o. Ne yapmak? Sürekli kontak kurabilmek.